Erkek devlet şiddetine karşı mücadelemiz yasaklanamaz. Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Bugün İstanbul Valiliği,
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Taksim'i abluka altına alarak
kadınların L G B T İ artıların buluşmasını engellemeye çalışarak, gözaltılar yapmaya çalışarak
kadınlara şiddet uygulayarak kadın düşmanı yüzünü, şiddet faili olduğunu bir kez daha kendi kendine ifşa etmiştir.
biz tüm baskılara rağmen eşit, özgür, şiddetsiz bir yaşam istiyoruz.
Em dixwazin jinan ji qada giştî paqij bikin, bi dirûşmeya têkoşîn û bi piştgiriya jinên cîhanê Jin Jiyan Azadiyê bi qedexe bikin.
فهي تتجاهل إرادة الشعب الكردي وتعين أوصياء أول أعمالهم الاعتداء على حقوق النساء، وتحاول تجريم جين جيان آزادي، الشعار العالمي لنضال المرأة. نحن كنساء نقف هنا ضد الأوصياء والحرب.
Belki de birbirinden bambaşka hayatlar yaşayan kadınlar ve L G B T artılar olarak bir aradayız. Çünkü hepimizin ortak deneyimleri var. Hepimiz o ya da bu şekilde hayatlarımızda erkek şiddetiyle karşılaştık, mücadele ettik, etmeyi de sürdürüyoruz.
Gerek tek tek erkeklerin, gerek devletin, gerek kurdukları ittifakın bizleri kontrol etmek, emeğimizi ve bedenimizi sömürmek için kullandığı şiddeti tanımlıyor ve reddediyoruz.
Erkek devlet şiddetinin şekillendirmeye çalıştığı hayatlarımızda kendi kararlarımızı alıyor, babadan, kocadan, aileden bağımsız kendi düzenimizi kurmaya çalışıyoruz. Çünkü biz hayatı istiyoruz. Her gün kadınların katledildiği bu düzende hiçbirimiz rahat değiliz. Failleri tanıyoruz. Failler kocalar, babalar, abiler, sevgililer, eski sevgililer. Failler, kadınlar şiddet gördüğü için karakola gittiğinde kocandır deyip geri gönderenler. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çekilenler. altı bin iki yüz seksen dördü uygulamayanlar. Kazanılmış haklarımız, haklarımıza saldıranlar failler. Kadınların kapıyı açmasını, saat kaçta nerede olduğunu, ne giydiğini mevzu edenlere sesleniyoruz. Fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik her türlü erkek şiddetinin sorumlusu şiddeti uygulayan erkekler ve erkekleri koruyan devlettir. Failler kadın kazanımlarını gasp eden Kayyumlar ve onları atayanlar. Failler Jin Jiyan Azadi çığlığımızı yasaklamaya çalışanlar. Failler kadınları istismar dolu ailelere mahkum etmeye çalışanlar. Failler transların hormona erişimini engellemeye çalışanlar. Bütün dünyada faşist iktidarlar gücünü kendi iradesine sahip çıkan kadınların ve halkların bedenini, topraklarını işgal etmeye dayandırıyor. Bu topraklarda, yanı başımızda, Filistin'de, Lübnan'da, Rojava'da, İran'da ve bütün dünyada kadınlar özgürleşmeden hiçbirimiz özgür olmayacağız. Mücadelemiz sınır tanımaz. Mücadelemiz yasak tanımaz. Mücadelemiz birbirimiz için.
Bir kişi daha eksilmemek için, birbirimizi mutlu, umutlu bulabilmek için, kendi hayatlarımızın sahibi olabilmek için. Mücadelemiz birbirimiz için. Şu an Taksim'in her yerinden buraya gelmeye çalışan ve ablukaya aldığınız arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. Şiddet uyguladığınız her kadının, önlemediğiniz her kadın cinayetinin hesabını vereceksiniz.
Mücadelemiz engellenemez. Dünyayı yerinden oynatacağız. yirmi beş Kasım Kadın Platformu.